Arefe gecesi ve günü, ayrıca bayram gecesi ibadet etmek çok çok faziletlidir. Bereketi, sevabı çok fazladır. Tabi niyeti Allah rızası tutarak bu geceleri çok iyi değerlendirmek lazım ki ayrıca bu yıl Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece olduğu için hususen Cuma gecesinin muazzam bir bereketi olduğundan dolayı mutlaka bu geceleri ibadetle geçirmek lazım. Arefe gününü oruçlu geçirmek lazım. Bediüzzaman Hazretlerinin tavsiyesi olarak günde 1000 İhlas-ı Şerif okumak lazım ki bu hadis-i şerif kaynaklıdır. Efendimizin de 1000 İhlas-ı Şerif okuduğu rivayet ediliyor hadis-i şerifte. Ve haçta Arefe günü öğlen ve ikindi arası özellikle vakfe yapıldığı için, vakfe duası yapıldığı için gök kapılarının açık olduğu, duaların kabul edildiği çok hususi zaman dilimleridir ki ayrıca cuma günüdür. Muazzam bir fırsat. Arefe gününde oruç tutanın geçmiş ve gelecek yıldaki günahlarının affedileceği ifade edilir. Bazı rivayette gelecek bir yıldaki günahlarının affedileceği ifade edilir. Yine tabii ki niyet Allah rızası olmalıdır. İhlasla ibadet ve amel edilmeli. Ancak bunların bereketi Allah'ın lütfu ve keremiyle, Allah'ın bugünlere koyduğu hususiyetlerden istifade etmek lazım. Allah bu kadar bereket ihsan ettiyse buna karşı lakayt kalmak, ilgisiz kalmak da ayrı bir, Allah muhafaza, bir hakaret gibi, bir önemsememe gibi algılanır. O yüzden bu günleri, hususen bayram gecesini de değerlendirmek lazım. Sevabını Allah'tan umarak iki bayram gecesinde kalkıp ibadet eden kimsenin kalbi, kalplerin öldüğü gün ölmez buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine vakfe duasının yapıldığı zamanlarda Cevşen, Büyük Cevşen'deki kısımlar okunabilir. Hülasatül Hülasa, Celcelütüye, Büyük Cevşen, Kur'an'daki sureler, Yasin, Fetih sureleri, Mülk sureleri, Delailin Nur, Tahmidiye, bu dualar okunabilir. Büyüklerin duaları, Efendimizin duaları okunabilir. Çok hususi ve makbul zaman dilimlerini duayla ve ibadetle geçirmek lazım. Allah hepimize makbul dualar lütfetsin ve bugünleri hakkıyla değerlendirmeyi nasip etsin.